Merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Defne ile kafeye geldik. Kafenin böyle bir oyun alanı var. Kendimizi hemen buraya attık. Defne, arkadaşlar merhaba de.
Merhabalar.
Neredeyiz biz şu an?
Kafede.
Kafenin oyun alanındayız.
Ben çok hızlı sallanmayı öğrendim.
Sallan bakalım da görelim. <laughs> Hayır anneciğim, öne doğru gelirken uzatıyorsun, arkaya doğru giderken geriye koyuyorsun.
Yapıyorum.
Şimdi uzat, uzat bana doğru.
Önce birazcık sallan.
Evet, bana doğru uzat şimdi ayaklarını, sonra arkaya. Uzat arkaya. Evet. Evet, oluyor. İşte böyle yaptığında kendin sallanabiliyorsun. Bir de kaydırağa git bakalım.
Bu kaydırak çok güzel ama bu kaydırak birazcık çok güzel açılır biraz sabırsız.
Neden, top az mı? Yo, bayağı da top varmış ama.
Yok yok. Kaydırak acıtıyor biraz.
He, biraz çatlak çünkü o kırıkları var. O mu acıtıyor anneciğim?
Evet.
Tamam, oradan kaymazsın o zaman. Gel bundan kay.
Tamam, tamam.
Hoppa. <laughs>
Bunları öğrenelim hadi.
Hadi öğrenelim bakalım neler varmış.
Önce doktoru öğrenelim.
Hani nerede doktor? Doktor mu? İyi bak. Kim o?
Hemşire.
Evet, hemşire. Hemşirenin İngilizcesi ne?
Hoş.
Horse, at demek. Nurse. Benziyor, evet. Horse, at, nurse, hemşire.
Nurse.
Evet. Başka neler var? Başka ne var?
Elephant.
Elephant hangisi ama burada? Bana bir gösterir misin? Burada bir gösterir misin? Söyledin ama göstermiyorsun. Türkçesi ne ayrıca elephant'ın?
Elephant.
Hangisi oluyor?
Bu.
Tamam, bu elephant da Türkçesi ne bunun?
Elephant.
<laughs> Arkadaşlar, Defne İngilizce öğrenirken Türkçelerini unutuyor.
Ben diyorum.
Türkçesi fil. Fil.
Ben de lazım.
Tamam işte o İngilizcesi elephant, Türkçesi fil. Bak ona binerken fil diyorsun ama burada demiyorsun. Neden?
Elephant diyorum işte.
Tamam, elephant'ın Türkçesi de fil. Ben Türkçesini sordum ya sana.
Ben file bindim işte.
Evet, çok doğru. O ne kızım?
Sinirim bozdu.
Neden?
Buna binmek istiyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyorum dedim diye sinirimi bozdun diyor. Yani yeter artık çekmeyelim diyorum. Devam et diye bana sinirleniyor. O yüzden çekmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Buradan atlayış yapacağım.
Hadi bakalım. Hii, toplar çok güzel görünüyor ya videoda. Hep çok hoşuma gidiyor böyle Defne. Çok güzel görünüyor.
Anne.
Efendim.
Bence şimdi bir tane abur cubur varsa saklasak soğukta ben de bulmaya çalışayım.
Hayır, şu an yanımda bir şey yok. Hadi çık bak.
Ben bunu biliyorum ki.
Hadi bin, biz bilmiyoruz. Sen biliyorsun da biz bilmiyoruz.
Ne?
Ay. <laughs> Eğlenceli mi?
Evet, çok eğlenceli.
Ama neden mutsuz duruyorsun eğlenceliyse?
Kaydırağa çıkacağım bununla.
Onunla düşersin.
Anne.
Ne?
Bence bunu kaydıracağım.
Onu mu?
Evet.
Kızım o çok büyük. Hayır, kaydıramazsın. Aa Defne, ona binsene. Sallanan at.
Bunu kaydıracağım. Bunu değil.
Kızım hayır, kaydıraktan daha büyük, onu kaydıramazsın.
Şeker bu.
İyi hadi dene bakalım arkadaşlar.
Çok şeker.
Şu an <laughs> bu atı kaydırmak istiyormuş.
Merdivenden çıkar. Aa, çok güçlü. Aa, kolum kaldı.
Hadi bakalım. Merdiveni de buraya mı koyayım, ne yapayım? Orada dur, tut. Tut, sakın bırakma. Hadi kaydır. <laughs> Sen de gel.
Sıra bende.
Evet.
<laughs> Tek yer. Koydum olur. Bu çok şeker.
Topları kaydırsan daha güzel olur bence.
Pili mi?
Topları.
Topları kaydırmak istemiyorum.
Defneciğim ama çok büyük ya. Tamam hadi bir kere daha, son ama. Ne oldu? Ayağına mı koydun? Ayağın mı acıdı?
Sonrası bu. Ben yukarıya çıkıyorum.
Tamam hadi. Ama son kez. Son kez, tamam mı?
Olur. Burada koyuyorum, çıkıyor oradan. Sıra bende.
Hadi sen de kay. Aa, tam da yerine gitti Defne kayarak.
Tam yere mi?
Evet. Hadi kay bakalım. Başlıyorum. Deve. Cüce. Deve. Deve. <laughs> Deve demiştim, oturdun. <laughs> Bir daha başlıyorum. Cüce. Cüce dedim ama anneciğim. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. <laughs> Deve dedim, yine oturdun. Kaybettin.
Ben de kaydırakta sallıyorum biraz da. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olmanızı bekliyoruz. Hoşçakalın.